Mister Kush YouTube kanalından herkese iyi günler, iyi haftalar. İlk videomuzda bahsettiğimiz tadilatlarımız devam ediyor şu anda. İşler yavaş yavaş ilerliyor. Ee, ne yaptık ilk videodan bu zamana kadar? Şöyle ben size az az anlatayım. Şu tam karşıda e, bir ısıtıcımız var, zaman ayarlı. Bunu monte ettik yerine. Bu yerdeydi daha önce. Ama şimdi yukarıya aldık, ayak altında kalmayacak ve ısıyı daha iyi dağıtacak bu şekilde. Bunu buraya monte ettik. Ee, kablosunu alt taraftan aldık. Buradan duvara getirdik. E, prize direktledik bunu. Bu, bunu yaptık öncelikle. Daha sonra ne yaptık? Bir tane fan taktık buraya. Şu anda çalışıyor. Sesini duyabiliyorsunuzdur belki. Bir fan taktık buraya. Daha doğrusu aspiratör. Ee, biliyorsunuz üretimhanelerin, üretimhanede en önemli şeylerden bir tanesi havalandırma ve nem. Bu yüzden bunu sabitleyebilmek için ve sağlıklı bir hale getirebilmek için bir aspiratör gerekiyordu. Geçen sene anlattığım gibi çok çektik biz bu nem olayından. Ondan dolayı bir aspiratör taktık. Bağlantısı şu şekilde. Ee, şurada görmüş olduğunuz cihaz bir nem kontrol cihazı. Şu aşağı doğru inen, daha monte etmedik bunu. Şu gördüğünüz şey bu termokupul. Yani bu nem ölçeri. Bunu da monte edeceğiz yukarıya tavana. Bu ne, bu alet ne işe yarıyor? Size kısaca anlatayım şu şekilde. Ee, aspiratöre bağlı. Aspiratörün iki yüz yirmi çıkışı bu cihaza bağlı. Cihazı, cihazı e, istediğiniz nem aralığına setleyebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim ben size kısaca. Şu anda maksimum yetmiş beş ve minimum elli beşe setli bu. Yani elli beş derecenin altına düştüğünde nem kapatıyor aspiratörü. yetmiş beş derecenin, pardon yetmiş beş derecenin altına düştüğünde açıyor. elli beş altına düştüğünde kapatıyor. Yani elli beş ile yetmiş beş, yüzde elli beş ile yüzde yetmiş beş arasında sabit tutuyor nemi. Bu e, nem oranını daha sonra tekrar ayarlayacağız. Çünkü hangi hangi türü üreteceğimize göre biliyorsunuz nem, hayvanların nem ihtiyacı değişiyor. O yüzden onu tekrar e, ayarlayacağız. Bu sadece setledik bunu böyle herhangi bir ayara kontrol etmek için. Daha montajı yeni bitti çünkü. Ama çalışıyor şu anda istediğimiz gibi, sıkıntı yok. Yani ortamı havalandıracak. Buradaki nem oranını sabit tutacak. Bunun yanına ben bir tane daha bunu kontrol edebilmek için bir nem cihazı, nem ölçme cihazı daha koyacağım. Yani iki cihaz arasında fark var mı yok mu veya yüzde kaç fark var. Onu takip edebilmek adına buraya bir tane daha cihaz getireceğim ben. Onun haricinde başka neyimiz kaldı? Onun haricinde bir tane zaman ayarlı bir e, lamba yapacağız buraya. Normalde bu lambayı falan e, sağlamlaştırıp ortaya çekeceğiz biraz. Bunun yanında bir tane de gün ışığına en yakın şekilde e, gün ışığına en yakın şekilde verebilen özel bir lamba var. Onu monte edeceğiz buraya. O da zaman ayarı olacak. Yani dediğim gibi hayvanların burada yavruların sürekli beslenebilmesi için gün ışığına ihtiyacı var anne babanın.
İçerinin aydınlık olması gerekiyor. Bunu normal floresanda yapmak istemiyorum ben. Gün ışığına en yakın olan e, lambayı monte edeceğiz buraya. Hayvanlar da hiç strese girmeyecek. Biraz da onlar için de iyi olacak. Sıradaki şeyimiz o. Ben de bugün e, tek başıma geldim buraya. Arkadaşlar yok bugün. Ufak tefek işler yapıyoruz. Şu e, sigorta kapağını boyadım. Siyah. Çünkü zemin siyah. Orayla uyum sağlasın dedik. Vallahi şu kapıyı da boyayacaktım aslında ama boya yetmeyecek galiba. Evdeki boya getirmiştim. Ona başka bir şey düşüneceğiz başka bir gün. Çünkü buraya bir tane dolap getireceğiz. E, dolap gelecek. O yüzden belki şu tarafa boyamayabilirim. Emin değilim, daha net bir şey yok o konuyla ilgili. Bunun haricinde kafes araştırmalarımız devam ediyor. Normalde aslında ilk videoda bahsetmiştim ben size. Buraya kırk beşe otuz beş, e, dörderli üretim kafeslerini koymayı, karşıya da salma, iki tane salma koymayı planlamıştık. Öyle anlatmıştım size. Ama e, buraya gelen dostlar, e, kanarya üretimindeki tecrübeli üstadların birkaç fikri oldu. Yani aslında hani mavi boyamama bile laf ettiler, öyle diyeyim ben size. Kanarya üretiminde bile, çünkü biliyorsunuz biraz parlak kalıyor renk mavi. Ama ben de şöyle bir plan yaptım kafamda. Buraya e, alacağım kafesin arkasını fıstık yeşili bir m, duretle kaplayıp onları stres sokmak istemiyorum. Çünkü parlak olan e, üretimhanenin rengi eğer parlaksa kuşlar da birazcık hareketli e, olabiliyor. Yani böyle hareketli olunca eşya bakmıyorlar. Çünkü ilgilerini çekiyor renk. Ondan dolayı mavi çok tercih edilmiyor aslında Kanarya'da. Böyle bir hata yaptım ben düşünmeden ilk başta. Bunu, bunu e, artık döndüremem geri. Çünkü masraf yaptık, bunu boyadık. Biz de ne yapacağız? Kafesin arkasını kapatıp duralitle oralara yeşil renk yapacağız. Hayvanların görebileceği şekilde. Ve üretimhanenin birkaç yerine e, böyle yeşil sarmaşıklar falan koyup canlı veya cansız koyup üretimhaneyi daha da renklendirip hayvanların stresini en aza getirmeyi planlıyorum. Ortalık şu anda berbat durumda. Her yer her yerde. Gördüğünüz gibi. Tadilat devam ediyor. Ramazan'a az kaldı biliyorsunuz. Bu gece nasip olursa oruca kalkacağız. Ramazan'a da az kaldı. Ramazan'da bu işler biraz daha yavaş ilerleyecek. Kafes araştırmalarım devam ediyor. Dediğim gibi kırk beş otuz beş kafes düşünüyordum ama gelen üstadlar, Kanarya ile ilgili e, fikir veren arkadaşlar e, oradan biraz beni caydırdı gibi. Çünkü Kanarya üretiminde ya daha şöyle, şöyle diyeyim ben size, dediğim gibi burası bizim ek işimiz. Yani hobi olarak yaptığımız şey ve çok fazla zaman ayıramıyoruz buraya. Gün içerisinde, gün içerisinde işten sonra işte bir iki saat gelip burada takılıyoruz. O yüzden de e, kafes temizliği, burada en fazla vakit alan şey de kafes temizliği. Yani hayvanların altı eğer pisse zaten siz ne yaparsanız yapın bir türlü e, sağlık sorunlarından kurtulamaz kuşlar. E, hayvanların ayağının bastığı yer ve altlarının temiz olması gerekiyor. Sürekli bu bir şart yani. Bunu üç güne dört güne bir alttan temizlemeniz gerekiyor. Ama işte bizim bunu her zaman vaktimiz olmadığı için kafes altları birazcık bizim çok e, temiz olmuyordu. Ve buraya gelip bilen, bu işi bilen arkadaşlar da dedi ki ya senin zaten vaktin yok bununla uğraşmaya. Vaktin kısıtlı. Yapacağım masrafın biraz da e, kafes masrafının biraz daha üstüne çıkarak buraya rulo sistemli e, bir E, kafes sistemi kur. Yani rulo sistemde üç dört kat kafes sistemi var. Kafes var dört kat askıda ve kafesin altında rulo kağıt var. Hayvanların pislikleri rulo kağıdın üzerine düşüyor. Siz sadece diğer taraftan rulonun diğer ucundan toparlıyorsunuz. Yırtıyorsunuz kağıdı ve tertemiz yine e, altları tertemiz oluyor. Tava olmuyor altlarında ızgara şeyin, e, kafeslerin. Direkt tel oluyor. Tellerle pislikler rulo kağıdın üzerine düşüyor. Birkaç firma var. Seba Kafes yapıyor bunu. Onu araştırdım. Yani e, maliyetli mi? Evet. Normal benim düşündüğüm sisteme göre iki katı bir maliyeti var. Yani atıyorum işte beş yüz liralık bir maliyet yapacaksam bin bin iki yüz liralık bir maliyet oluyor bana. Ama kazandıracağı zaman ve hayvanların temizliği açısından e, işin açıkçası aklımı karıştırıyor. Yani büyük ihtimalle de o tarz bir şey yapacağım. Eğer zaten bu işi yapıyorsanız, yani bu işi bilenler ne diyor, ne diyorsa o yönde biraz ilerlemeniz gerekiyor. Tamam, bizim kendi fikirlerimiz de var, isteklerimiz de var. Ama bütçemize uyuyorsa ya bence tavsiyeleri dinlemek gerekiyor. Bana da mantıklı geliyor. O zaman ne olacak? Burası yine karşıda gördüğünüz duvar tekrar yine e, üretim kafesinin olduğu e, bir yer olacak. Bu ayrıca askıda olduğu için tekerlekli oluyor. Plat-, platformun üzerinde istediği zaman temizlik yapmak için ileri geri oynatabiliyorsunuz veya buradan kaldırıp karşı tarafa iki dakika içerisinde monte edebiliyorsunuz. Tekerlekli çünkü altları. Ondan dolayı çok bana e, cazip geldi aslında. Seba Kafes'le görüşeceğim. Şu anda e, sanırım üretim yapmıyorlar onlar. Bu virüsten dolayı internet sitelerinden baktım, aradım ama ulaşamadım herhalde, ya da bilmiyorum, aradım da orada değillerdi. E, onu netleştirip buraya öyle bir sistem kuracağım. Ama e, karşı taraftaki düşüncem gene aynı. Şu elektrik panosunun yan tarafına iki kat olarak salma ve yavru olarak bir yirmiye yüz telden, yine arkaları kapalı, yeşil duretle kaplanmış bir kafes monte etmeyi düşünüyorum. Buraya bir tane dolap gelecek. Bütün malzemelerimizi, yani şu bilgisayar çalışma masaları var. Daha önce ben burada kullanmıştım. Onu dışarı çıkartmıştım ama onu geri koyacağım. Başka e, uygun bir dolap bulamadım çünkü çok yer kaplıyor diğerleri. Onu buraya koyacağım. Bütün malzemelerimi oraya dizeceğim. Yani burada kullanacağım üretim mama hazırlamak için o tezgah kullanacağım. Sonra kendim e, burada oturup çay kahve içebilmem için, zaman geçirebilmem için buraya başka bir ayrıca masa gelecek. Masa, masa koyacağım. E, işte dostlarla falan burada, burada olacağız. Çünkü hem tam buraya sırtımızı verirsek arkamızda, e, karşımızda da kuşlarımız olacak. Hem onları seyredebileceğiz. Hem de burada oturup tam karşılarında çayımızı çorbamızı içebileceğiz. Ha, burada dediğim gibi mama için mama hazırlama yeri olacak burası. Onunla, o işlerle uğraşacağız. Şu anda çok iş var burada. Ee, bütün bu elektrik tesisatı bittikten sonra bir komple boşaltıp burayı bir temizlik yapacağız. Ondan sonra işimize yarayan malzemeleri burada tutup diğerlerini kaldıracağız. Ondan sonra en son kafes siparişini vereceğiz. Kafeslerimizi monte edeceğiz her şeyi. Sonra burayı ilaçlayacağız. Bit ilacı değil. Normal haşerelere ve kemirgenden uzak tutacak bir ilaç var. Ben burayı ilk muhabbet üretimi yaparken de o ilacı yapmıştım ve çok rahat ettim. Hiçbir şekilde Başım ağrımadı o konuyla ilgili. İlaç bende var. Onu ilerleyen videolarda tekrar sizle paylaşırım hangi ilaç olduğunu. Çok e, güzel bir ilaç. Senede iki defa veya üç defa yaptığınızda başınız çok rahat ediyor. Kuşların olup olmaması önemli değil. Onlara zarar vermiyor. Sadece haşereler için. O ilaçla komple ilaçlayıp bir iki gün hiç bile girmeyeceğim. Biraz koyu yapacağım ilacın. Ee, daha sonra kafesler geldiğinde, kafesler monte edildiğinde kafesleri bit sprey ile bit ilaçlayıp her şeye her önlem olarak, çünkü kuş yok içerisinde ama baş, başlar başlamaz direkt kafesleri ilaçlayarak başlayacağım. Bütün her şeyin, kafeslerin aksesuarlarını tamamlayıp, tüneklerini falan tamamlayıp nasip olursa bayram sonrası, Ramazan bayramı sonrası veya kurban bayramı, şey kurbana e, yakın kuş toplamaya başlarız diye düşünüyorum. Kanala abone olup e, videoları takip ederseniz eğer bu, bu kanalda size yararlı, faydalı bir sürü video olacak. Bundan sonraki videom şununla ilgili olacak. Tadilatlar bittiğinde buraya ne kadar para harcadık? Yani bu işi yapmak isteyen, gönül veren arkadaşlar, hadi ben bugün bu işi yapayım diye niyetlendiğinde cebinden ne kadar para çıkacak? Onun küçük bir hesabını yapacağız hep beraber. Ben size tecrübelerimi anlatacağım. Tecrübelerimi aktaracağım size. Görüştüğüm firmalar hakkında bilgiler vereceğim. Hangi malzemeyi nereden aldım, ne kadar aldım, nasıl kurduk, ne yaptık. Bunları, bunlar hakkında bilgi vereceğim. Yani üretimhane kurmak isteyen arkadaşlar, arkadaşlara çok faydası olacak bu bilgilerin. Ondan dolayı e, kanalı takipte kalmanızı e, öneririm. Şu anda yeni bir kanal, çok fazla takipçimiz yok ama emin olun ki bu e, büyüdükçe buraya daha kaliteli videolar, daha bilgili videolar gelecek. Sadece bizim üretimhanemizle ilgili değil, Kütahya veya çevre illerde bu işe gönül vermiş, bu işin duayeni olmuş arkadaşların üretimhanelerini ziyaret edip onlarla e, tanıtım videoları çekip onların üretimhanelerini de ziyaret edebiliriz. Veya nasıl olur? E, <clears throat> tedarikçiler var biliyorsunuz. Çok büyük bir sektör. Kafes tedarikçileri, mama, mama tedarikçileri. Onların üretim fabrikalarına gidip, onların üretim yerlerine gidip, dükkanlarına gidip onlarla röportajlar yap- yapabiliriz. Yani e, Kanarya ve daha doğrusu Kanarya değil mi? Kanatlı hayvan üretimi ile ilgili olan her şeyi bu kanalda bulabileceksiniz. Ama ne zaman? Tadilatlarımız bitip ve kanalımız belirli bir abone sayısına ulaştıktan sonra diyelim bizim yerimiz Kütahya'da. E, burası da bir iş hanı. İş hanının ikinci, üçüncü katındayız. Tam orta kat. Elimizden geldiğince bilgimiz, becerimiz, bütçemiz yettiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Umarım ee, çektiğimiz videolar, videoları izlersiniz ve kanala abone olup bizi takip etmeye devam edersiniz. Şimdilik tadilat videolarının ikincisi olarak aktaracaklarım bu kadar. Bu tadilat videolarının devamı gelecek. Daha sonra da dediğim gibi daha çok çeşitli üretimhane ziyaretleri, tedarikçi ziyaretleri ve mama hazırlama, aklınıza gelebilir, üretime gelebilecek aklınıza her şey olacak bu kanalda. Yeter ki siz takipte kalın ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hepinize iyi günler.